Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Birinci esas, birinci temel. Ruh katiyen bakidir. Kesinlikle ölümsüzdür, sonsuzdur. Birinci maksattaki melaike ve ruhanilerin, meleklerin ve ruh cinsinden görünmeyen varlıkların vücutlarına delalet eden, varlıklarına delil olan hemen bütün deliller, şu meselemiz olan bekayı ruha dahi, ruhun ölümsüzlüğüne de delildirler. Bence mesele o kadar kat'idir, kesindir ki fazla beyan, fazla açıklama abes, boş, gereksiz, anlamsız olur. Evet, şu alemi berzahta, şu berzah aleminde, dünyadan cennet ve cehenneme gidilen uzun geçitte, alemi ervahta, ruhlar aleminde bulunan ve ahirete gitmek için bekleyen hadsiz ervah-ı bakiye kafileleriyle, sayısız, sonsuz ruhlar kafileleriyle, topluluklarıyla bizim mabeynimizde, bizim aramızdaki mesafe, ara, uzaklık o kadar ince ve kısadır ki, bürhanla, kesin delille göstermeye lüzum gerek kalmaz. Haddü hesaba gelmeyen, sayısız ve sınırsız ehli keşfin, keşif sahiplerinin ve şuhudun, görenlerin onlarla temas etmeleri, onlarla ilişkide bulunmaları, hatta ehli keşfel kuburun, kabirlerdeki, mezarlardaki ölülerin durumunu keşfedenlerin onları görmeleri, hatta bir kısım avamın, cahil halk tabakasının da onlarla muhabereleri, haberleşmeleri ve umumunda ve herkesin de rüyayı sadıkada, sadık, doğru ve gerçek rüyada onlarla münasebet peyda etmeleri, ilişkide bulunmaları, muzaaf tevatürler suretinde, kat kat, kesin, sağlam haberler şeklinde, adeta sanki beşerin, insanın, insanların ulûm-u mütearifesi, genel bilgisi, herkes tarafından bilinen bilgileri, ilimleri hükmüne geçmiştir. Fakat şu zamanda maddiyun fikri, maddecilerin, materyalistlerin fikri herkesi sersem ettiğinden en bedihi, en açık bir şeyde zihinlere vesvese, şüphe, kuruntu vermiş.
İşte şöyle vesveseleri, şöyle şüphe ve kuruntuları izale için, gidermek, yok etmek için hadsi kalbinin, kalple sezmenin ve izan-ı aklinin, aklın anlama ve kavramasının pek çok menbalarından, kaynaklarından bir mukaddime, bir ön söz, giriş ile dört menbaına, dört kaynağına işaret edeceğiz. Mukaddime, ön söz, giriş. 10. sözün 4. hakikatinde ispat edildiği gibi, ebedi, sonsuz, sermedi, sürekli, devamlı, misilsiz, benzersiz bir cemal, güzellik, elbette aynadar, ayna görevi yapan müştakının, kendisine aşık olanın, aşığının ebediyetini, sonsuzluğunu ve bekasını, ölümsüzlüğünü ister. Hem kusursuz, ebedi, sonsuz bir kemali sanat, kusursuz mükemmel sanat, mütefekkir dellalının, düşünen ilancısının, duyurucusunun devamını talep eder, ister. Hem nihayetsiz, sonsuz bir rahmet, merhamet, şefkat ve ihsan, iyilik ve cömertlik, muhtaç müteşekkirlerinin, ihtiyaç sahibi şükredenlerinin, teşekkür edenlerinin devamı tenaumlarını, nimetlenmelerinin devamını iktiza eder, gerektirir. İşte o aynadar müştak, ayna görevi yapan aşık, o dellal mütefekkir, o ilancı, duyurucu düşünen, o muhtaç müteşekkir, o ihtiyaç sahibi teşekkür eden, en başta ruhu insanidir. İnsan ruhudur. Öyleyse ebedül abad yolunda, tükenmeyen, bitmeyen sonsuzluk yolunda o cemal, güzellik, o kemal, kusursuzluk, mükemmellik, o rahmete, o merhamet ve şefkate refakat edecek, arkadaşlık, eşlik edecek, baki kalacaktır. Ölümsüz, sonsuz kalacaktır. Yine 10. sözün 6. hakikatinde ispat edildiği gibi, değil ruhu beşer, değil insan ruhu, hatta en basit tabakat-ı mevcudat dahi, en basit varlık tabakaları, kesimleri de fena için, yok olmak, son bulmak için yaratılmamışlar. Bir nevi, bir çeşit bekaya, ölümsüzlüğe, sonsuzluğa mazhardırlar, sahiptirler. Hatta ruhsuz, ehemmiyetsiz, önemsiz bir çiçek dahi vücudu zahiriden gitse, görünen varlığından, bedeninden ayrılsa, bin vecihle, bin çeşitle, bir nevi, bir tür bekaya, ölümsüzlüğe, sonsuzluğa mazhardır, sahiptir.
Çünkü sureti, görüntüsü, şekli hadsiz hafızalarda, sayısız ezberlerde baki kalır, ölümsüz kalır. Kanunu teşekkülatı, yapılış, yaratılış programı yüzer tohumcuklarında beka bulup, sonsuzluk bulup devam eder. Madem bir parçacık ruha benzeyen o çiçeğin kanunu teşekkülü, yapılış, yaratılış programı, timsali sureti, görüntüsünün örneği bir hafiz-ı hakim tarafından, her şeyi hikmetle yapan, her şeyi koruyan tarafından ibka ediliyor, ölümsüzleştiriliyor, dağdağlı, karma karışık, gürültülü inkılaplar, büyük köklü değişiklikler içinde kemali intizamla, mükemmel bir düzenle zerrecikler, atomcuklar gibi tohumlarında muhafaza ediliyor, korunuyor, saklanıyor, baki kalır, ölümsüz kalır. Elbette gayet cemiyetli, son derece çok özellikli ve gayet son derece yüksek bir mahiyete, yapıya, temel gerçekliğe malik sahip ve harici vücut giydirilmiş, görünen varlık, beden giydirilmiş ve zişuur, şuur sahibi bilinçli ve zihayat ve hayat sahibi canlı ve nurani, nurlu parlak kanunu emri olan Allah'ın emir aleminden gelen, emir aleminden olan ruhu beşer, insan ruhu ne derece katiyetle kesinlikle bekaya mazhar, ölümsüzlüğe sahip ve ebediyetle merbut, sonsuzlukla bağlı ve sermediyetle alakadar, süreklilik, devamlılık, ölümsüzlükle ilgili olduğunu anlamazsan, nasıl zişuur, şuur sahibi bilinçli bir insanım diyebilirsin? Evet, koca bir ağacın bir derece ruha benzeyen programını ve kanunu teşekkülatını, yapılış, yaratılış programını bir nokta gibi en küçük çekirdekte derc edip yerleştirip muhafaza eden, koruyan, saklayan bir Zat-ı Hakim-i Zülcelal, sonsuz büyüklük ve yücelik sahibi, her şeyi hikmetle yapan zat, bir Zat-ı Hafiz-i Bizeval, yok olmayan, son bulmayan, her şeyi koruyan ve saklayan bir zat hakkında vefat edenlerin, ölenlerin ruhlarını nasıl muhafaza eder, nasıl saklar, korur denilir mi?